Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün e, Almanya'daki güncel ekonomik durumu, şirketlerin yaşadığı sıkıntıları ve tabii bunun orada yaşayan sizler üzerindeki, özellikle de Türk toplumu üzerindeki yansımalarını konuşacağız.
Merhabalar.
Elimizdeki temel kaynak Fatih Polat'ın YouTube kanalındaki bir video analizi. Başlığı da oldukça çarpıcı. Avrupa'daki kriz Türkleri vuruyor, Almanya'dan Türkiye'ye göç başlar mı?
Evet, başlık dikkat çekici gerçekten.
Amacımız da bu videodaki iddiaları, tespitleri biraz daha açmak, Almanya'daki bu ekonomik zorlukların ardında ne var, bunu sizler için anlaşılır kılmak. O zaman hadi bu konuyu biraz deşelim diyorum.
Elbette, memnuniyetle. Almanya deyince hep Avrupa'nın lokomotifi, ekonomik motoru deriz ya.
Evet, öyle bilinir.
Dolayısıyla oradaki herhangi bir e, sarsıntı sadece Almanya ile sınırlı kalmaz. Daha geniş etkileri olması çok muhtemel.
Kesinlikle.
Burada esas ilginç olan da şu, hani o kaya gibi sağlam duruşuyla bildiğimiz Alman ekonomisi neden şu sıralar bu kadar şey çalkantılı bir dönemden geçiyor? Bu sorunun cevabı önemli.
Evet, özellikle de iş dünyası tarafından gelen haberler pek hmm, iç açıcı değil gibi değil de videoda verilen örnekler vardı, oldukça çarpıcıydı.
Evet, Bosch vardı mesela.
Aynen, Bosch. Küresel bir teknoloji devi. Önümüzdeki üç yıl içinde on üç bin kişiyi işten çıkararak yılda iki buçuk milyar euro tasarruf hedefliyormuş.
on üç bin kişi, çok büyük bir rakam.
Çok büyük. Gerçi şey denmiş, iki bin yirmi yediye kadar bölgesel iş güvencesi anlaşmalarına uyacaklarmış ama yine de bu rakam bile tek başına durumun ciddiyetini gösteriyor bence.
Tabii bu sadece bir tanesi. Analizde mesela Lufthansa'dan da bahsediliyor. Almanya'nın hani bayrak taşıyıcısı havayolu.
Evet, Lufthansa.
Onlar da benzer bir yolda iki bin yirmi sekize kadar yine iki buçuk milyar euro tasarruf için üst düzey yöneticilerin, yani beyaz yakalıların önemli bir kısmıyla yolları ayırma kararı almışlar.
Düşünebiliyor musunuz? Yani sadece üretim hattı değil, yönetici pozisyonları bile risk altında.
Aynen öyle. Bu da aslında sorunun ne kadar yapısal olduğunu, hani sadece belli bir kesimi değil, geneli etkilediğini gösteren bir işaret bence.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de şey örneği vardı, tekstil makineleri alanında dünya lideri olmasına rağmen iflas başvurusunda bulunan Mayer Tekstilmaschinen.
Evet, o da ilginçti.
Yıllık seksen milyon euro ciro yapan bir şirket nasıl bu duruma gelir? Ve üç yüz elli çalışanın geleceği belirsizleşiyor. Bu çok düşündürücü.
Bir de balıkçı vardı değil mi? altmış yıllık bir firma.
Evet, Henrik Abelmann, altmış yıllık köklü bir balık üreticisi. İthal balıklardaki bir salgın yüzünden bir nokta dört milyon euro zararla iflas etmiş.
Yani farklı sektörlerden bu kadar örnek gelince insan diyor ki bu münferit olaylar değil.
Değil, değil. Daha genel bir S O S sinyali gibi duruyor açıkçası.
Peki bu durumun arkasındaki temel nedenler ne olarak gösteriliyor analizde? Neden bu dev şirketler bile zorlanıyor?
Analizin işaret ettiği temel nokta şu aslında, şirketler tasarruf diyor ama bu aslında bir tür küçülme, yani kabuğuna çekilme stratejisi.
Anladım.
Bunun arkasındaki en büyük itici güç olarak da e, küresel rekabet gösteriliyor, özellikle de Çin faktörü.
Çin, evet. Her alanda olduğu gibi.
Videoda altı çizilen nokta şu, Çin'in işçilik maliyetleri çok düşük. Ham madde ucuz, enerji fiyatları daha uygun. E şimdi Alman şirketleri bu maliyetlerle nasıl rekabet etsin?
Çok zor tabii.
Bosch örneğinde olduğu gibi maliyet avantajı tamamen Çinli rakiplerde olunca, yani rekabet etmek neredeyse imkansız hale geliyor. İşin özü bu.
Otomotivde de durum benzer galiba. Videoda o da vurgulanıyordu. Volkswagen, Mercedes, B M W gibi hani Alman sanayisinin omurgası denilebilecek devler bile Türkiye gibi pazarlarda dahi pazar paylarını Çinli markalara kaptırmaya başlamış.
Evet, evet.
Bu Almanya için sadece ekonomik değil, bir prestij kaybı da olsa gerek.
Kesinlikle. Hem ekonomik hem prestij kaybı. Ve videodaki analiz durumu sadece bu dış rekabete bağlamıyor, biraz da Almanya'nın kendi iç dinamiklerine, hani kendi yapısına da işaret ediyor.
Ne gibi mesela?
Özellikle karar alma süreçlerindeki yavaşlık eleştiriliyor. Hatta videoda şöyle bir ifade geçiyordu. Almanya çok düşünüyor, Çinliler yaptı, pazarı ele geçirdi.
Hah, evet, o çarpıcıydı.
Yani bu eleştiriyi özetliyor aslında. Bir de geçmişteki o kendine aşırı güvenli, hani en iyisi biziz tavrı.
Biraz kibirli mi diyelim?
Belki de videonun deyimiyle burunlarından kıl aldırmama hali. İşte bu tavrın değişen dünya koşullarına uyum sağlamayı zorlaştırdığı da ima ediliyor.
Anlıyorum. Dünya değişiyor, ticaret dengeleri değişiyor.
Aynen öyle. Küresel ticaretin ağırlık merkezi de kayıyor. Eskiden oyun daha çok Amerika ve Avrupa arasındaydı. Şimdi Çin liderliğindeki Asya, üçüncü ve çok çok güçlü bir kutup olarak ortaya çıktı.
Yeni bir oyuncu yani, güçlü bir oyuncu.
Hem de nasıl? Analizin özeti de çok net aslında. İşçilik ucuz, ham madde ucuz, enerji ucuz. Avrupa bu yeni denklemde bu ucuzlukla rekabet edemiyor. Eski avantajlarını yitiriyor.
Peki şirketler cephesindeki bu fırtına Almanya'da yaşayan sıradan insanları, yani sizleri, dinleyicilerimizi nasıl etkiliyor? Videoda şey deniyordu, pandemi öncesindeki o göreceli refah dönemi artık geride kaldı.
Maalesef öyle.
Paranın satın alma gücü eskisi kadar güçlü olmayacak. Bu herhalde günlük hayatta en çok hissedilen değişikliktir, değil mi?
Kesinlikle. Ama analizin en çarpıcı şekilde dikkat çektiği konu, Yani insanların canını en çok yakan konu barınma krizi, kiralar.
Ah, evet, kiralar.
Sadece Almanya için değil, videoda Avrupa'nın tamamında kiralar çıldırmış vaziyette gibi çok güçlü bir ifade kullanılıyor.
Çıldırmış vaziyette.
Şöyle düşünün, eskiden ortalama bir çalışanın maaşının yaklaşık yüzde otuzu, yüzde otuz beşi diyelim, kira ve faturalara gidiyordu.
Normali buydu sanki.
Evet, şimdi bu oranın yüzde altmış altmış beşlere tırmandığı belirtiliyor.
Yüzde altmış altmış beş mi? İnanılmaz. Neredeyse maaşın üçte ikisi sadece barınmaya gidiyor demek bu.
Aynen öyle. Bu insanların yaşam standartlarını, sosyal hayatlarını, yani gelecek planlarını doğrudan etkileyen devasa bir değişim. Resmen temel ihtiyaç için çalışır hale geliyorsunuz.
Geriye pek bir şey kalmıyor tabii. Videoda ucuz kira diye bir kavramın da artık neredeyse kalmadığı söyleniyordu.
Evet, yani belki çok merkezden uzak, hani iş imkanlarının kısıtlı olduğu ücra yerlerde falan bulunabilir. Ama insanların yaşamak istediği şehirlerde, merkezlerde durum bu değil maalesef.
Peki bu sorunun kökeni ne? Neden bu kadar büyük bir konut krizi var?
Sorunun kökeni oldukça derin ve yapısal aslında. Analiz, Almanya genelinde acil olarak iki milyon konut açığı olduğunu söylüyor.
iki milyon.
Evet ve siyasetçilerin bu yakıcı sorunu çözme konusunda e, yetersiz kaldığını, hatta videonun iddiasına göre bu sorunu çözmek gibi bir dertleri olmadığını öne sürüyor.
Bu ağır bir iddia ama.
Ağır ama durumun vahametini gösteriyor belki de. Yani temel bir insani hak olan barınma ihtiyacı, Almanya gibi refah seviyesi yüksek olduğu düşünülen bir ülkede bile bu kadar büyük bir krize dönüşmüş durumda. Bu da ister istemez toplumsal huzursuzluğu körüklüyor tabii.
Bu durum özellikle Almanya'ya sonradan gelmiş veya göçmen kökenli aileler için daha da zordur diye tahmin ediyorum.
Kesinlikle daha zor. Videoda ona da değiniliyor. Yüksek faiz oranları, bankaların giderek zorlaşan kredi koşulları, ev sahibi olmak neredeyse bir hayale dönüşmüş durumda.
Yani ev almak imkansız gibi bir şey mi artık?
Tek maaşla imkansıza yakın deniyor. İki kişinin çalışması bile ucu ucuna yetebilir deniyor. Bu durum ister istemez videonun başlığındaki o soruyu akla getiriyor. Almanya'dan Türkiye'ye göç başlar mı?
Evet, bu ekonomik baskı insanları farklı arayışlara itebilir mi acaba?
Tam da bu noktaya parmak basıyor analiz, yani artan yaşam maliyeti, özellikle bu başını alıp giden kiralar insanların geleceklerini sorgulamalarına neden oluyor.
Bir de buna emeklilerin durumunu ekleyin.
Emekliler nasıl etkileniyor?
Analizde verilen bir rakam var. Almanya'da sekiz buçuk milyon kişinin bin euronun altında emekli maaşı aldığı belirtiliyor.
sekiz buçuk milyon kişi.
Evet.
Ve bu insanların birçoğu geçinebilmek için sosyal yardıma muhtaç kalıyor. Yani e, sosyalin kapısına gidiyor o tabiri kullanılıyor.
Evet, bu da sosyal devletin sınırlarını zorlayan bir durum o zaman.
Hem de nasıl? Analiz tam da bunu söylüyor. Devletin de artık bu yükü taşımakta zorlandığını ve sosyal yardım vermek yerine insanları ne pahasına olursa olsun çalışma hayatına itme eğiliminde olduğunu belirtiyor.
Yani çalışın, üretin mesajı mı ön plana çıkıyor?
Aynen. Artık yeter çalışın, üretin, verginizi verin mesajının giderek daha baskın hale geldiği söyleniyor. Hatta videoda özellikle göçmenlere yönelik yardımların kesilmesi yönünde bir istek olduğu iması bile yapılıyor.
Nasıl yani?
Şöyle bir ifade kullanılıyor, oldukça keskin. Ellerinden gelse hiç kimseye bir kuruş sosyal yardım vermeyecekler.
Vay canına, bu çok ciddi bir iddia.
Çok ciddi. Bu, o bildiğimiz sosyal devlet anlayışında radikal bir değişim yaşanabileceğinin sinyali olarak yorumlanıyor analizde.
Anlıyorum. Şirketler zor durumda, vatandaşların beli bükülüyor, kiralar uçmuş, sosyal devlette değişim sinyalleri var. Peki tüm bu içerideki tabloyu bir de dış etkenlerle, yani jeopolitik konumla birlikte düşünmek gerekiyor sanırım. Analiz bu konuda da epey iddialıydı, değil mi?
Evet, kesinlikle. Oraya da giriyor analiz. Almanya'nın ve genel olarak Avrupa Birliği'nin yaşadığı bu sıkıntıların önemli bir nedenini e, A B D'ye olan aşırı politik bağımlılığa bağlıyor.
A B D bağımlılığı mı?
Evet, Avrupa kendisini Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlamış ve A B'nin kaderinin adeta Amerika'nın iki dudağının arasında olduğu gibi çok net ifadeler kullanılıyor videoda.
Oldukça güçlü ifadeler.
Öyle. Bu bağımlılığın en somut örneklerinden biri olarak da Rusya-Ukrayna savaşının finansmanı gösteriliyor.
Oradaki bağlantı nasıl kuruluyor peki?
Analize göre A B bu savaş için bugüne kadar yaklaşık dokuz yüz milyar euro harcamış.
dokuz yüz milyar euro. Muazzam bir para.
Muazzam. Ve bu devasa meblağın yüzde altmışının, yani beş yüz milyar eurodan fazlasının silah alımı adı altında doğrudan A B D'ye gittiği söyleniyor.
Yani para Avrupa'dan çıkıp A B D'ye gidiyor.
Aynen. Videodaki yorum da şu: Amerika her zaman kazanır. Kasa her zaman kazanır. Yani A B D'nin bu durumdan hem politik nüfuzunu arttırarak hem de ekonomik olarak ciddi kazanç sağlayarak çıktığı iddia ediliyor.
İlginç bir bakış açısı.
Dahası var, A B D'nin kendisi Çin'le rekabette zorlanırken Avrupa Birliği'ne dönüp siz de Çin'le ticareti sınırlayın diye baskı yaptığı da vurgulanan bir diğer nokta.
Yani Avrupa'nın kendi ekonomik çıkarları belki de ikinci plana atılıyor.
Analizin öne sürdüğü bu, Avrupa'nın kendi ekonomik çıkarları yerine A B D'nin stratejik hedeflerine hizmet ettiği iddia ediliyor.
Videoda bir de İsrail'in Almanya üzerindeki etkisine değiniliyordu sanki. Hatta İsrailliler ne derse o gibi bir ifade vardı.
Evet, o da oldukça iddialı bir ifadeydi. Analizin genel argümanı şu aslında, bu tür dış politika bağımlılıklar, lobi etkileri vesaire Avrupa'nın kendi çıkarlarına uygun bağımsız politikalar üretmesini engelliyor.
Kendi yolunu çizemiyor yani.
Öyle deniyor. Almanya'nın kendi içindeki ekonomik ve sosyal sorunlarına çözüm ararken bile hareket alanının bu dış faktörler tarafından kısıtlandığı iddia ediliyor. Çözüm önerisi ne peki? A B'nin artık kendi ayakları üzerinde durması, kendi bağımsız stratejilerini oluşturması gerektiği belirtiliyor.
Anladım.
Hatta analizde tüm de olumsuz tabloya rağmen bugünün ironik bir şekilde Avrupa'nın iyi günleri olabileceği gibi e, çarpıcı bir uyarı da yapılıyor. Yani gelecek projeksiyonu pek de parlak çizilmiyor açıkçası.
Vay. Bunlar iyi günlerimiz olabilir demek. Oldukça düşündürücü. O zaman tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım isterseniz.
Tabii.
Elimizdeki analize göre Almanya'da durum pek parlak değil. Bosch gibi devlerden küçük aile işletmelerine kadar birçok şirket, özellikle Çin kaynaklı yoğun rekabet ve artan maliyetler nedeniyle ciddi bir darboğazda.
Evet, temel sıkıntı bu.
Bu durum işten çıkarmalara, küçülmelere, hatta iflaslara yol açıyor. Ve bu ekonomik sarsıntı dönüp dolaşıp sıradan vatandaşları, yani sizleri vuruyor. Özellikle nasıl? Fahiş kira artışları ve genel geçim sıkıntısı üzerinden.
En çok hissedilenler bunlar.
Temel barınma ihtiyacı bile lüks haline gelmiş durumda. yüzde altmış altmış beşlerden bahsettik, inanılmaz.
Maalesef.
Buna ek olarak o bildiğimiz sosyal yardım sisteminde de bir değişim rüzgarı esiyor gibi. Devletin artık yardımlar yerine çalışmayı daha fazla teşvik edeceği, hatta belki de yardımları kısıtlayabileceği sinyalleri veriliyor.
Evet, o yönde bir eğilimden bahsediliyor.
Tüm bu iç dinamikler yaşanırken analiz bir de dış faktörlere işaret ediyor. Almanya ve Avrupa'nın A B D'ye olan politik bağımlılığının ve diğer dış etkilerin de bu sorunları derinleştirdiğini öne sürüyor.
Kesinlikle. Yani öne çıkan ana mesaj şu, pandemi öncesinin o bildik, hani görece rahat ekonomik ve sosyal konfor alanı artık pek mevcut değil.
O dönem bitti diyebilir miyiz?
Analiz öyle diyor. Özellikle Almanya'da ve genel olarak Avrupa'da yaşayan bireyler başta göçmen kökenliler, düşük gelirliler, emekliler olmak üzere giderek artan ekonomik ve sosyal zorluklarla yüzleşiyor.
Evet.
Ve bu durum dediğin gibi hem küresel rekabet, konut yetersizliği gibi yapısal sorunlardan kaynaklanıyor, hem de mevcut politik tercihlerden ve dış bağımlılıklardan besleniyor. Bu da bizi şu kritik soruya getiriyor aslında. Bu çok katmanlı baskı devam ederse sonuçları ne olur? Nereye varır bu işin sonu?
Tam da bu noktadan hareketle dinleyicilerimizi biraz daha düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim o zaman.
Buyurun.
Tüm bu artan ekonomik baskılar, derinleşen barınma krizi, değişmekte olduğu iddia edilen sosyal politikalar ve analizin ısrarla vurguladığı o jeopolitik bağımlılıklar, bütün bunları şöyle bir düşündüğümüzde, önümüzdeki yıllarda Almanya'da ve belki de Avrupa genelinde toplumsal doku nasıl bir evrim geçirebilir sizce?
Özellikle uzun yıllardır orada yerleşik olan topluluklar ile yeni gelenler arasındaki o sosyal uyum, ekonomik denge, bu yeni ve zorlu koşullar altında nasıl şekillenecektir? Üzerine hepimizin biraz kafa yorması gereken bir soru belki de.